Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber eğri hayvan tame'leyeceğiz. Fakat ben gittim bir save aldım, bir şeyler yaptım, haritayı sıfırlattım, haberiniz olsun. Bunun haricinde şu an ayarlarımız güzel. Heh, ben bayağı bir metal kastım. Şöyle bakın, bunda dört bin tane var. Bir de erimiş dört bin tane bunda var. Gene dört bin tane, beş bin hatta. Ha, bunda da var. Şunun içinde de var. Benim üstümde yani zırhlarım var. O kadar. Şimdi bok böceğimiz burada. Efendim işte bunlar burada, bilmem ne. Bu bize şunu gösteriyor. Şöyle bir kere bir yapalım. At bunu. Bunu at kanka. Dur, buraya değil. Ezanlar eşliğinde açılan bir video. Bunu alalım buradan. Bu videoda eğri hayvan tame'leyeceğiz. Ee, çok istediğiniz iki tane eğri hayvan var. Pardon lan. Çok istediğiniz bir tane normal hayvan, bir tane eğri hayvan. Ben ilk başta bunları farklı farklı çekecektim de sonra dedim ki bari dün video atmadık, ayıp olur benim kardeşlerime, canlarıma. Bugün atalım. Ee, şimdi implatlar buradaydı. Bakalım Pegomastax tame diyeceğiz. Baryonyx de istemiştiniz doğrusu. Onu da unuttuk. Dire Wolf da bayağı istenmişti. Şimdi dur, ben şimdi o istenenleri bir yanıma alayım da sonrasında unutmayalım. Raptor, Oviraptor, Oviraptor, Argentavis. Heh. Bir bu. Bu arada bu titan canlandırılmıyor maalesef. Denedim. Ha, Jerboa vardı. İki bu. Tabii Jerboa bayağı bir şey istiyor. Ben hatta bir tane düşük level'lı almıştım. on altı. E, Pegomastax nerede lan? Bunu at. Argentavis, Baryonyx, Direwolf. Bunu da at, bu. Bu. Pegomastax diğer tarafta kaldı o zaman. Pegomastax'ı diğer bölümde mi tame'leriz? Hem. Neyse tamam, hadi o diğer bölüme kalsın. Şu zırhlarımı falan alayım ben. Hmm, bu arada levye falan çıkartmıştım. Bayağı bir şey çıkarttım, haberiniz olsun ya. Şöyle bir giyineyim. En son metal kastım şeyde de. Neydir o? Ee, biliyorsunuz ya. Şu heh, öğütücü metal kastım, ondan böyle. Şimdi bu artık bunun devri yavaş yavaş bitiyor. Bu kırıldı say. Ben şimdi zehirli oklarımı nereye koymuştum? Onu ara ki bulasın. Şimdi ara. <laughs> Dur, Pegomastax'ı bulak şuradan. Allo mallo var. Trike mirike. Allo yine Diplo, Troodon, Carno, Direwolf. Ha, Pegomastax. Al Pegomastax'ı. Burada bunlar, burada bu, burada bu. Burada niye Kibble var oğlum? <laughs> What the fuck? Burada bu, burada da boş var, tamam. O zaman burada. Heh, tamam, güzel bulduk. Burada ne kadar bunun hasarı? bin yüz otuz bir. Ee, bir dakika abi, zehirli ok koyalım şuna.
Bir hepsine zehirli ok koyacağım, hangisine sana fazla? yüz elli bir, yüz elli bir, yüz kırk dört. O zaman sen kötüsün gülüm. Sen burada kal. Sen de yanımızda dur bari. Kırılana kadar kullanırız. Bu da her zaman yedekte dursun. Bunu da bak buraya koyduk unutmadan. Tamamdır. Şimdi düzenlemelerimizi yapalım. Şu bunu kullanalım kırılana kadar. Vay be. Ulan be. İşte dünya, görüyor musun? Şunu şuraya at. Hatta bu benim üstümde kalsın. Kullanıyorum bunu. Kaç ağırlığı var göremiyoruz ki ya. Tamam tamam, çok uğraştık be. Şimdi bu bölümde hangilerini teminleyelim? Argentavis'le Jerboa diyorum ben. Aynen. Tamam. Kibble verir miyim bunlara? Bilmiyorum. Neyse haydi bismillah. Öncelikle e, hayvanlarımı tabii ki pasif yapam. Argentavis neredesin gülüm? Buradasın. Dirilt. Ha, bunlar eğri bu arada. Onunla söylemeyi unutmayalım. Öf, şuna bak. Yani de ki gel beni öldür. Lan ne oluyor oğlum lan? O kadar hesapladım ben kapının açılmayacağını. Oğlum zırhlarımı vurma lan. O kadar zırh yaptık. Heh, bayılacak zaten şimdi. <gasps> Lan kaçma. Lan. Lan oğlum. Dur. Bayıl lan. Suya düşme, yeminle yumruğu yersin. Heh tamam güzel. Hehe. Bu R C'ler ne kibble seviyordu ben hatırlamıyorum ki ya. Onu da şimdi öğrenmek lazım, biliyor musun? Neyse dur şu Wi-Fi'yi açayım. Veya dur ya bilgisayarın yanına gideyim, oradan bakarız. Ha bir de benim yanımda balsam var mı? Dört tane var. Arkadaşlar kapı çalıyor, hemen geliyorum. Geldim geldim. Şuraya bir bakalım Argentavis Tame Doladex. Ha bu arada Manage Save videosunu da çekeceğim. Bunu yarın çekerim. Hmm. Heh. Bakalım belki bizim elimizde olan bir kibble'ı seviyorsa Stegosaurus gibi lan sen ne şey bir insansın, yar var ya tıksın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Balsam da on tane var. Balsam kasmıyorum ki hiç. Neyse on tane yeterli zaten de, yeter de artar da. Şunları bir şöyle at da abi, üstümde durmasınlar artık, yeter be. Bırak. Heh heh güzel. Şöyle bir boşa çıkalım ya. Sen ne yapıyorsun bokçuk? Neyse Stego Kibble. Şimdi kanka bu eğri. Ya tekte kalkıyor büyük ihtimal bunlar. Ben ben buna kibble vermeyeceğim abi. Çok ciddiyim. Zaten bu acıkmış. Çok acıkmamış da acıkmış birazcık. Ee, ben dedim ki buna gidelim Griffin'le azıcık veya veya e, birazcık Çiğ lezzetli et kasarız. Onu veririz. Yani şimdi şimdi kibble vermek diyeceksiniz ki şef istasyonunda şey mi yok? Var. Ama yani gerek yok. Jerboa nasıl tame'leniyor bilmiyorum. Pasif tame'se zaten görürüz. Jerboa. O sırada o uyanana kadar şunu, ay pardon, açlığı birazcık şey olsun, şuna bakalım. Alo, abulu bulu bulu. Ölme. Zınk. Abo. Bu yavru şey seviyordu yanlış bilmiyorsam. Hmm, meyve. Biz buna mejo atalım. Bu zaten tame'lenir. Buna bir ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Mamutçum sen de mejo olmalı. Düt düt. Susamuru nerede bilmiyorum ben. Öyle duruyor. Bu arada arkadaşlar şu mutasyonlu e, Rex'lerden birini artık öldüreceğim. Birini değil de hepsini öldüreceğiz. Oğlum ne oluyor lan bu kadar şey? Oo, tame'lendi zaten. Habum. Lan oğlum çok tatlı lan. Ya oğlum şu kafandaki ok ne lan öyle? <laughs> Bence daha güzel. Susamur'da bin basar abi bu. Şimdi kusura bakmayın da. Tabi Susamur'un özelliği çok iyi de. Yani oğlum buradan çiğ lezzetli et çıkmaz ki. Stego Kibble seven adama Stego'nun çiğ lezzetlisini verelim bari. Bir tane mi? Bir tane bize yetmez. Neden? Şeyini düşürür. O zaman Argentavis'i Argentavis etiyle tame'leyelim. Hayda. Kardeşi kardeşi kırdırdınız. Öl lan. Heh. altmış beş iki yeter zaten. üç tane de olsun. Şundan da alalım. Güzel. Mis mis. Misler mis. Misler mis. İkinci bir titan tame'leyelim mi? Hadi bak bu videoya yüz elli like gelirse ikinci bir titan tame'leyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da şimdiden size söyleyeyim. Bu videoya ikinci bir like, ay yüz elli like gelirse titan tame'leyeceğim. İkinci titanı. Bunlara kalkar herhalde. Aynen. Tamam. Hatta yani niye o kadar metal kasıyorum? Titan için. Onu da şimdiden söyleyeyim size. Ama işte videoya yüz elli like gelmezse o şeyler. E nedir o? Metaller öyle stokta kalacak yani. Bayağı bir tarım yaptım. Ya bu deli gibi ürüyor burada. Sera yaptım zaten demiştim size. Bok böceğimiz bayağı bok üretiyor yani. Abi gene üretmiş işte. Gübre üretiyor ve yani şeyde de bayağı gübrem var. Şuraya geliyorum. Burada dolu. Bir de Titan'ın içinde bir sürü havuç var. Arkadaşlar Titan single'da havuç yiyor ama online'da yemek yemiyor. Haberiniz olsun. Yani ben öyle biliyorum. Ne kadar doğru bilmem. Bak burada da üç tane var. Bokçuk. Aa, Argentavis kalktı. Mükemmel. Dur. Çok iyi rengi ya. Abi müthiş bir şeydir ya. Şimdi bak mükemmel bir fotoğraf alacağım. Argentavis'in üstünde. Dur lan. Benim şimdi Argentavis yerim nerede? Burada o diye hatırlıyorum ama işte.
Nerede? Yok. Vallahi arkadaşlar hiç aramayacağım yani. E, kusura bakmayın da. Kitin lazım buna. Şimdi ben sana kitini nereden bulayım be? Burada var mı? yüz tane var. yüz yirmi beş tane lazım herhalde ama. Ya abi şaka yapıyorsun ya. Nerede lan Argentavis? Eğri. Ha, onu kendi üstümüze yapıyorduk, pardon. Tamam da kanka. Kitin yüz yirmi beş tane lazımlar. yüzde yüz eminim. Heh, varmış burada, güzel. Bir de deri ver bana şuradan. dört bin iki yüz tane. Şuradan ben basayım şunun yerine. Bak şimdi bak, şu yaptığım hareket kimse yapmaz ha. Bunları şuraya at. This is the night. Zınk zınk. Bak şimdi bak. Babanın alacağı fotoğrafın bu süs olarak kalacak, haberiniz olsun. Şöyle arkamıza falan böyle güzel bir poz vermek istiyorum da nerede verebiliriz işte. Şöyle bir deniz manzarası mı yapsak? Şöyle güzel gibi ya. Şöyle birazcık yükselelim. Bak şimdi. Geldim abi fotoğrafa. Şunun da ayarlarını yap. Bu ne lan böyle? En son gece fotoğrafı almışım ondan. Tamam. Böyle değil bak. Şöyle. Heh. İşte bu. Oha dur, çok iyiydi. Şöyle birazcık kalk. Tam kanatlar düz oldu mu? İşte bu. Aradığım fotoğraf. Hey yavrum hey. Daha ne? Neyse arkadaşlar. Bunlar böyle çiftlikte kalacak. Bu Rex'ler de büyüdü. Bunlardan birini öldüreceğiz artık. Yani yapacak bir şey yok. Yeter çünkü renk mutasyon dedik oldu. Yeni yama geliyor arkadaşlar. Ee, yeni yama gelene kadar Brawl Stars videoları çekeceğiz artık. Ee, yani burada eğri hayvan tame'leyeceğim. Salı günü dungeon'ı yapacağım. Ekstra pek bir video gelemeyecek şeyde. Ee, bu Ark Mobile'da. Ee, maalesef çünkü içerik kalmadı. P V P başla diyorsunuz. Ona da başlayacağım inşallah. Hayırlısı, hayırlısı. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün, başka videoda görüşmek üzere.